Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kralla köle oynayacağız. Sizce kim kral, kim köle? Şimdi söylemeyeceğiz biz size. 53 saniye olunca söyleyeceğim. Ama yorumlara kimi tahmin ettiğinizi yazacaksınız. Haberiniz olsun arkadaşlar. Yani Mete gel. Neyse 40 saniyede söyleyeyim ya da 53. 53'te mi söyleyeyim Mete, 40'ta mı?
53'te.
Tamam o zaman 53'e daha var. Bakayım. Şuradan da bakayım. Arkadaşlar kral benim, Mete de köle. Yorumlara tahmininizi yazın. Kimdi ben söylemeden önce. Şimdi Mete bir araba çıkar. Böyle. Söyleyeyim, bir araba çıkar. İstediğini çıkar demeyeceğim. Sarı araba var altlarda bak. Hayır, biraz üstte üstte. O değil. Biraz üstte üstte. Hem siyah hem sarı olacak.
Bu mu?
O zaten paralı. Hem siyah hem şey olan hangisi? Çocuk bulamadı.
Bu mu?
Evet o. Daha kim olacak?
Selamun aleyküm.
Şimdi bir ev seçeceğiz. Git bir yer bulalım boş. Mete susar mısın?
Arabaya takma.
Mete hadi.
Tamam. Lan bu da geçmedi.
İstediğin yere gideceksin. Yani ev yoluna gitme.
Ben simisi doldurmaya gidiyorum.
Doldurma.
Tamam.
Arkadaşlar Mete ters ters gitmeye karar verdi. Burada arabayı. Arkadaşlar Mete'nin yaptığına bakın. Şimdi yukarıya çıkalım bakalım. Mete şu alanı kap hadi. Arabayı yok et.
Uy.
Arabayı yok et, şu alanı kap.
Hamcım.
Şu alanı kap. O yer değil.
Neresi?
Benim durduğum yer.
Kap mı? Tamam.
Kap o yeri. Aşağılara git.
En aşağılara.
Biraz yukarı. Ha, orada siyah bir ev göreceksin.
Siyah
Siyah beyaz.
ve beyaz.
O eve tıkla. Güzel mi? Şimdi beni Rometeli. Evin kapısını da kilitli.
Ama bak kız bana kötü davranarsan evde çok basına kalalım, seni de sağda bırakalım.
Laboratuvar burada. Ama videonun zevki kalmaz.
Ama sen de böyle yapma he.
Arkadaşlar. Bu arada mesela Roblox yüklemeyenler, oynamayanlar varsa yorumları yazsın. Roblox oynayanlar 1 yazsın. Roblox oynamayanlar 0 yazsın. Brookhaven oynayanlar 2 yazsın. Brookhaven oynamayanlar 3 yazsın. Mete sence öyle olsun mu?
Yok.
Öyle yapacağım. Mesela bir arkadaşımız Brookhaven istiyordu. Soner. Nurhan. Ama onun yorumunu sildim. Çünkü bir şeyden dolayı sildim. Mete nerede? Mete polis geldi.
Ben yokum. Dadam.
Şimdi polisi banlayacağım.
Polisi bam bum.
Şimdi Mete.
İçeri mi alayım?
Polis kızgın. Ne oldu polis kardeş? Ne oldu? Ha, ne oldu?
Oynayayım bibi kanka.
Aha Mete banladı. Şunu. Mete gel dondurmacıya gidelim. Dondurmacıdan ben seçeceğim parayı sana ödeyeceğim. Para vereceğim merak etme. Hadi para vereceğim. Kıyamam kıyamam. Kapıyı açsana. Bak senin kredi kartın var ya. Bak aylık 1 milyon maaş öderim. Gel aşağı inelim. Bisiklet çıkar. Yürü.
Bana bu gerek yok. Bana bu gerek var.
Şimdi.
Yes. Bak. You. You. Bunun en hızlı gidişi buradan gidiliyordu.
Mete birkaç gün sonra da yine bu videodan gelirse sen kral olacaksın. Mete sen ödeyeceksin ha parayı. Merak etme 1 lira 1.
Aa!
Mete gel hadi.
Mete arka kapıdan gelmeyi seçti.
Dondurma geldim. Dondurma.
Şimdi parayı öde, 1 lira 1.
Tamam, sakıcıktan aldım.
Verdim verdin.
Dondurmanı öptü.
Ben su parkına gidiyorum.
Su parkına bensiz gitme. Up. Su parkına falan.
Mete sen misin kral?
Ben su parkına gidiyorum. Bak yine bu polis kafana bindi mi?
Mete hadi beni salla. Geç arkama salla.
Ya Allah sen tanını biliyorsun mu?
Şimdi 32 bin milyon katrilyon
Hadi ben suyun içinde.
yer en yüksek atlayacağız şuradan. Ben şuradan atlayacağım.
Vay! Hop hop. Doing.
Mete ben bir bak deneyeceğim bu arada, arkadaşlara buradan göstereceğim.
Doing.
Olmuyor.
Boom.
Arkadaşlar olmuyor.
Allah! Allah bir yere uçtu.
Arkadaşlar orta bastığınızda bak böyle şeyler oluyor.
Anam.
O zıplama şeyine geldiğinizde orta bastığınızda sizi bir yere gönderiyor. Mete ben kamp alanındayım. Sen geleceksin.
Ben bir yere gidiyorum.
Ben de burada tekerlekli sandalyeye bineyim. Mete hurt yap. Yatma şeklini.
Güm.
Arkadaşlar kasıyorsa özür dileyelim. Telefonum kasıyor çünkü.
Telefon kuşlar sesi geliyorsa özür dilerim. Kuş başka sessiz oda bulamadık. Kuşlar yerini bulduk.
Mete bu arada sessiz odayı bulan benim.
Evet.
Kapıyı kapatabilir miyim? Ses geliyor. Yine.
Sopayı da.
Mete hadi. Mete yine bir şeylere bir şey yaptı.
Bunu böyle takıyoruz. Bunda böyle bir
Bakayım. Teklifi imzalıyorum. Mete sen neredesin? Ben hiç kralla köleye dönmedi.
Ya oğlum beni beklemiyorsun.
Ben şu an su parkındayım.
<sighs> Lütfen beni bekle.
Sen o tarafa geliyorum.
Mesela Mete bir akım yapsak ne yapardık söyleyeyim mi? Eğer bir akım yapsaydım ne yapardım gel.
Ben de
Kral Şakir'de vardı hatırlarsan. Kimse beni sevmiyor Tanju. Ama ben seni seviyorum. Kimse beni sevmiyor. <laughs> Ben seni seviyorum. O akım çok komikti ya. Öyle bir akım var arkadaşlar ama linkini nasıl yapacağım onu bilmiyorum valla. Bu yüzden hepinizden özür dilerim.
Ama bones, I ain't bones, I'm bones. Yeah, bye, bye. Ding, ding, ding.
Kurt yaparak bir de geleyim. <laughs> Arkadaşlar hepiniz gördüm.
Ay sen de evime bakalım mı ben? Süper aldı ya. Sonra yamuldu. Çıkı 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 çıkı. Çaka çaka evime geldim yukarıdan.
Tamam Mete. Bu arada kralla köleye hiç benzemedi bu. Ben sana bir şeyler yaptırmam gerek. Mete gel. Herkesin önünde dans et. Reset at.
Seni ezeceğim.
Şimdi herkesin önünde dans edeceksin Mete.
Tamam arabayı da geliyorum.
Zaten buradakiler bakayım. Türk değil merak etme. Buradakiler Türk değil. Gel ana merkeze doğduğumuz yere. Arkadaşlar 4 dakika ya da 3 dakika falan yapacağım videoyu. Baksanıza 10 yani 4 eklersek 14, 3 eklersek 13. Şimdi Mete herkesin önünde dans et.
Tamam.
Öyle değil. Bakalım Mete dans edecek mi? Müzik geliyor gelsin mi?
Pom pom pom.
Söyle. Tamam seni .com'a ekledim. Bağırma. Yaramaz.
Markete gel, marketten cips alalım.
Seni başlayacağım. Senin kafa kapalı. Kapalı.
Ben cips almaya gidiyorum. Geleceğim mi?
Geleceğim.
Sen ödersin parayı.
Tamam.
Kız çünkü kölesin. Ya Mete ne yapıyorsun? Aa, polis geldi. O mor renkli polis. Mete spor salonuna etekle gir.
Ben çikolata ekmek yiyeceğim.
Tamam o zaman. Arkadaşlar Mete şu an yemek gidiyor ve deli adam alıyor. Şu adama baksanıza ya. Beni sokmaya çalışıyor. Arkadaşlar bu adam delirmiş. Bana bay bay deyin. Neyse Mete seni çekemeyeceğim. Spor salonunda çünkü birisi var. Arkadaşlar neyse ben burada videoyu bitireceğim. Belki bir dahakinde şey yaparım. Belki bir dahaki videomda şey yaparım. Mete bay bay de.
Bye bye.
Hepinize bay bay.
Evet, kanalımıza video like atmayı atın.
Yani abone ile like atmayı unutmayın diyor Mete. Kısacası bu.